Merhaba canlarım. Bugün size özel bir kart açmayı düşündüm, planladım. Ne açacağız? Şu an seninle ilgili hisleri nedir? Ona bakacağız. Bakalım seninle ilgili şu anki hisleri neymiş? Kaderin müdahalesi, kuşku ve şüphe dedi, beklenti dedi, karşılık bulamama dedi, sevilme ihtiyacı dedi. Yani burada aranızda yaşanmış olan bir şey kaderin müdahalesi. Yani benim elimden olan sebeplerden değil dedi. Kuşku ve şüpheden bahsediyor. Aranızda bir kuşku veya onun sana karşı olan şüphesi. Acaba beni bıraktı mı? Acaba benden uzaklaştı mı? Karşılık bulamadığını gösteriyor ve şu anda senin sevgine ihtiyacı olduğunu gösteriyor ve bu durumdan da pişmanlığını gösterdi.